Bundan birkaç hafta önce Erzurum Şehir Hastanesi ile ilgili bir haber yapmıştım. Haberim şöyleydi. Dikkat edin, sizin de yanlışlıkla böbreğinizi, dalağınızı almasınlar diye. Hastanede bugüne kadar bununla ilgili tek bir açıklama, bir ses çıkmadı. Bunun yerine Erzurum'da bir iş, iş insanı Cafer Burucu kendisi bir açıklama yaptı. Facebook'tan Onur Sağsöz'ün haberinin altına, o da aynı haberi işlemişti çünkü. Cafer Bey burada bir doktor gibi, bir profesör gibi açıklama yapıyor. Oradaki doktorların, hekimlerin yerine Erzurum'da gıda ile uğraşan bir iş adamı tıpkı bir profesör gibi bir açıklama yapmış burada. Bu açıklamasını okuyunca da ben hayretle karşıladım. Yani ne alaka dedim. Bir iş insanı gıdayla, bisküviyle, bisküvitle Sayın Devlet Bahçeli'nin dediği gibi makarnayla, bisküvitle uğraşan bir iş insanının böyle teknik bir açıklama yapması, bir hekim gibi, bir profesör gibi açıklama yapması hakikaten benim garibime gitmişti ama bugüne kadar hastaneden bir ses çıkmadı.
Makarnayla, bulgurla, pirinçle.
Aslında bunu hep gündeme getirmek istiyordum. Bugün konumuz şehir hastanesi. Bir de şehir hastanesinin kantinleri tabii. Geçtiğimiz haftalarda acile gittim. Acilde hemen yanında bir kafe var biliyorsunuz. Orada bir bardak çay on beş T L. Önce bu Cafer Bey'in yorumuyla ilgili ne düşünürsün? Sonra da gelelim kantinlere.
Cafer Bey'in ünvanı ne abi?
Filanmış.
Hastaneye gıdasını, hastanenin gıdasını o mu veriyormuş?
Onu sormak lazım. Ee, başhekime eminim ona da cevap vermezler ama sormak lazım aslında, evet.
Şimdi tabii e, Güven Uşun, dedim, dedim ya, herkes işine geldiği gibi davranıyor. Demin bahsettiğim iş adamı yıllarca Sayın Bakan'ın yanında kendini göstermiş. Recep Akdağ biliyorsun eski Sağlık Bakanı, onun yanında kendini göstermiş. Danışmanı olarak hatta ifade ediliyor, yani iddia ediliyor, danışmanı olduğu iddia ediliyor. Demek ki başhekimin yerine böyle bir açıklama yapmayı kendine şiar edinmiş ve yapmış. Ben pek fazla da önemsemedim. Çünkü yolda gelirken bir vatandaş aradı. Yalvarıyor. Hastane, şehir hastanesinde yüz gram tavuk döner, yüz gram tavuk döner iki yüz elli liradan satılıyor dedi. Ve adam aynen şunu söylüyor Güven Uşun, diyor ki bir çocuk babasıyla içeri girdi, karnı aç. Baba bana tavuk döner alır mısın dedi. Babası da tabii alayım dedi. Evladı gitti, ya sandviç ekmeği biliyorsun. Küçük bir ekmek yani. yüz gram tavuk döner verdi, kasaya geliyor iki yüz elli lira. Ya Allah'tan korkun. Allah'tan korkun ya. Ya bugün bir sunun on beş liraya satıldığı, iki yüz elli liraya yüz gram tavuk dönerin satıldığı, otuz kırk liraya işte kekin, böreğin, çöreğin satıldığı bir kantin olabilir mi? Ve bunu hastane işletiyorsa, ya hastaneye gelen adam keyfinden gelir mi Güven Bey? Yani orada bir bardak çay içmek için ya on beş bin lira ne demek ya? Bir bardak aldığında şu kadarlık çay. Abi buna kim dur diyecek? Yazık günah değil mi abi? Bu, bu soygunculuk değil mi? Soruyorum ya. E Sayın Vali, Sayın Milletvekilleri, Sayın İl Başkanı, bir gün Allah aşkına şuraya bir gidin de o iki yüz elli liraya satılan tavuk dönerden bir tane alın da hesap sorun ya. Ya bunu kim yapıyor? Bu ücretlendirmeyi kim yapıyor? Alıyorsan al, almıyorsan git karşıda e, lokantalar var. Bu kadar da küstah cevaplar veriliyormuş. E bunları biz şimdi söylediğimiz zaman kötü mü oluyoruz? Boyumuzdan büyük laflar mı etmiş oluyoruz?
Cafer Burucu'ya diyelim bir açıklamada buna yapsın.
<laughs>
Ama hastane başhekimi yapmıyor. Yetkililere şunu da diyelim. Bu kantinleri kim işletiyor? Bu ihaleler ne zaman yapıldı? Bu ihaleler kimlere verildi özelde ise? Kimler çalıştırıyor ve ne kadar süredir bu kantinler çalışıyor o kişiler tarafından? Bunu da bence yetkililerin bir açıklaması lazım.